Ee, Swan Karavan'ın bu sene çıkardığı uygun fiyatlı ve küçük hafif karavanlarından Dicle ve Fırat. Ee, Fırat'ı gezeceğiz şimdi eğer müsaitse. İlk öncelikle Fırat'la başlayalım. Fırat'ın toplam uzunluğu beş metre. Ha, şeyle beraber, çekokuyla beraber büyük ihtimal iç uzunluk üç kırk. Yani bu karavan üç kırk. Fırat modeli. Hemen içine bakıyoruz. Bizi bir oturma grubu karşılıyor. Sağ tarafında, ön tarafta. Oturma grubunun hemen devamında mini bir mutfak, mini bir buzdolabı. Hemen karşısında da bir ranza var. Çocuklu aileler için düşünülmüş. Arka tarafta da karavanın tuvalet ve kasetli tuvaleti var ve banyosu var. Bu dediğim gibi küçük bir karavan. Dicle ile Fırat bu şekilde. Bunun uzunluğu üç kırk. Swan Karavan'ın en uygun ve en küçük karavanları. Şimdi Dicle'ye bakalım. Dicle'nin girişi nerede? Dicle'nin girişi arka tarafında. Hemen gidelim. Arka taraftan bir giriş sağlayalım. Beyefendi çıksın. Bunun uzunluğu ne kadarmış? Bunun uzunluğu da üç kırk. Yine Fırat gibi. Bunun dizilimi de ön tarafta bir oturma grubu yatak olan, yan tarafta bir ranza, e, mutfak, mutfak da burada. Sonrasında da tuvalet, banyo aynı yerde. Yani aslında aynı, dizilimleri farklı. Birebir aynı modeller, dizilimleri farklı. Birinin kapısı arkada, birinin kapısı yanda diyebiliriz. Swan karavanın amirallerinden Yakut modelini gezeceğiz. Dışarıdan şu şekilde göstereyim. Önde hem yukarıda hem önünde açılan, e, iki taraflı bir camı var. Hemen girişte sağ tarafta bir U oturma düzeni mevcut. Yakut beş bin dokuz yüz modelinde salon alanı gayet geniş duruyor. Özellikle şu öndeki camlar ortamı durmadan, e, ortamı ferahlatıyor. Oturma grubunun hemen karşısında bir tane televizyon var. Oturma grubundan devam ettiğimizde, yani girişin hemen solunda, e, fırınlı bir ocak ve bir adet lavabosu bulunan mutfak mevcut. Mutfakta ayrıca Thetford'un yüz elli litre kompresörlü bir buzdolabı mevcut. Burada bir gardırop var. Buzdolabının hemen yanında. Şurada bir perde yerine kapı kullanılmış. Ee, şu şekilde bir Swan logolu kapısı var. Ee, geçtikten sonra mutfak ve oturma alanına sol tarafta bir banyo. Bu şekilde. Sağ tarafta da tuvaleti mevcut. Yine Thetford'un kasetli ve taharet musluklu bir tuvaleti var. Oturma banyo alanını geçtikten sonra da arka tarafta ebeveyn, yani yatak odası alanı mevcut. Burada çift kişilik bir yatak mevcut. Aynalı bir dolap.
Yatağın üstünde e, dolaplar mevcut ve burada da yeniden bir gardırop mevcut. Aslında gayet ferah duruyor. Bu şekilde.
Oturma grubu daha da büyük.